Dedim ya, mekan olarak sadece araba mekanı değil. Burada ağırlanma anlamında da envai çeşit önünüze geliyor.
Özkan.
<laughs> Hakiki kar.
<laughs> Şimdi
<laughs> Evet hocamdan goller arka arkaya geliyor.
Bence kapat artık.
Evet, zarara girecek.
Çok zararlı çıkıyorsun.
Evet, Asfalt ve Çim'in yeni bir bölümünde yine sizlerle birlikteyiz. Ve geçen hafta Fırat Aydınus'u konuk etmiştik. Memnun kaldı mı acaba? Ki arabasıyla ilgili yeni bölümü de izleyeceksiniz ama dedi ki bir araba daha var. Dedim ki getir. Getiririm dedi. O zaman biz Fırat hocamla Fahri'nin yanına gidelim. Onlar gezecekler. Oo, büyük buluşma.
hocam hoş geldiniz tekrar.
Teşekkür ederim. Vallahi memnuniyetimin paralelinde araç benim olmasa da tanıdığım kendisi gelecekti ama hani onun yerine ben getiririm dedim. İşi olduğundan dolayı hem iç hem dışla ilgili ufak tefek şeyler var. Yine benim araba gibi size emanet edeceğim. Bu vesileyle de benim arabayla konuşurken eksik kalan şeyleri de sizden öğrenmiş olacağım.
<laughs> Eyvallah. Diğer araçtan
Bu arada bunda daha çok göçük düzeltme falan gerekiyor. Sen biraz onu anlatsana. Göçük düzeltmeyi nasıl, nerede yapıyorsun? Arkada bir yerde yapıyorsun.
orada ne yapıyoruz hemen söyleyeyim. Doğan Kabak abinin bir aracı var bizde şu an. Kendi eşinin aracı.
Hocam Tatlı Cadı vardı. Seyreder miydin? Oynatırdı.
Daha ziyadesi kız kardeşim seyrederdi.
Evet.
Hocam şimdi burnumuzu oynatacağız ve senin araba buna dönüşecek.
<laughs>
Ama şimdi bak, bunu söylersen benim beklentimi yükseltirsin. Benim arabamın markasını da rengini de biliyorum. Buna sonra dönüşmezse aa car mekan burnunu oynatmadı derim sonra.
Öyle alıyoruz. <laughs>
<laughs>
Kampanya başlattık.
Car mekan burnunu oynatamadı.
Eskisini ver.
Eskisini getir, yenisini götür.
Aynen, yenisini götür.
Hocam yenisi buysa ben direkt buradayım.
Yenisini takdim ediyorum.
Bak sana şöyle söyleyeyim.
Sonra ben kaçayım mı? <laughs>
Bak, burası Çengelköy'de biliyorsunuz hocam, NATO yolu üzerinde. Buradan zannediyorum Bosna'ya kadar <laughs> kuyruk olur.
Hocam o zaman car mekanın ismi değişir, Magic mekan olur.
Evet hocam.
Yani böyle bir şey yapabiliyorlarsa.
Bravo hocam. Hocam zekanız her zaman hayranım, süper.
<laughs> Estağfurullah.
Peki Magic Man anlat bakalım.
Şimdi hocam size bir önceki bölümde PPF'in faydalarından bahsettik. Taş vurukları, çizilmeler, ufak kazalara karşı PPF yaptırarak önlem alıyorsun dedim.
Evet.
Bunun bir örneği Doğan Kabak abimizin.
Yani PPF yoksa arabada
Yoksa sıkıntı. Şu an bu araçta var.
var he.
Olduğu için ne oldu? Bu araç darbeyi aldı. Darbeyi aldı ancak herhangi bir boya işlemi yapılmayacak. Eğer PPF olmasaydı buraların hepsi boyaları kalkacağı için boya işlemine gerek duyulacaktı.
Bu da otomatikman tüm kapının boyanması demek.
Kapının boyanması, bu da aracın değer kaybı anlamına gelir. PPF'i söktüğümüzde görüyorsunuz herhangi bir boyada sorun yok. Bu boyasız göçük düzeltme işlemiyle halledilecek bir şey.
Hocam bak,
O yüzden PPF'in önemi ısrarla.
ben geldiğimde arabanın pasta cila, iç temizlik varsa hasta size ait dedim. Aklıma Lumar cam filmi takıldı. Lumar cam filmi dedim. Bir dahakinde düşüneceğim dedim.
Evet.
Şimdi geldiğimde de bu olay aklıma takıldı.
Göçük düzeltme.
Yani PPF diyorsunuz buna.
PPF, evet. PPF kaplama, evet.
PPF. Yani bu gerçekten anlattığı şey nazarında tüm kapı ve değer düşmesi anlamında.
Hayat kurtarır.
Evet.
Bak sadece boya falan değil, değer düşmesi anlamında da çok gerekli bir şey.
Kesinlikle.
Kestim hocam, kusura bakmayın. Buyurun.
Estağfurullah.
Yo, bence çok güzel bir noktaya temas ettim.
Bunu direkt geldiğinizde bu aracın da burada olmasından dolayı bunu göstermek istedim. Bu ustamız bunun boyasız göçük düzeltme işlemini yapacak.
Şimdi buranın göçüğü düzeltilecek. Pasta cila yapılacak. Ondan sonra bu kapıdan şunlar da sökülüp yeniden.
Yeniden PPF yapacak. Doğru.
Ha.
Bu aracımızda ne var? Bunun üzerinde araç.
Bu PPF'de de çok güzel bir şey var, öğrendim. Mesela burada PPF zarar gördüyse tüm araba için değil. Mesela açtınız bunu, şu
Tabii.
Sadece kapı.
içerilere doğru yaptığınız için tek bir parçayı da yapabiliyorsunuz değil mi?
Ha.
Yanlış.
Tabii komple PPF geçmiyor.
Tamam ben Messi.
Neresinde bir sorun varsa orası.
<laughs>
Hocamla biz açıyor.
Orası şu.
Hocam nereye açalım? Bostancı'ya mı açalım biz car mekanı ki?
<laughs>
<laughs>
O da hocam.
Hakem mekan diye, spor
Ha?
Yok.
mekan falan böyle.
Ha, AYDİNUS mekan.
<laughs> Aynen.
Hocam.
<laughs> Herkes işini yapsın hocam. Biz anlamayız bu işlerden.
Biz o kar değil bu car mekan diye açarız hocam.
<laughs> Hayır.
<laughs> O kar değil bu car mekan.
Ben buldum size. Özkan mekan.
Öz kar.
<laughs> Şimdi hocam bu aracı ne yaptık?
Hakiki kar.
Bu aracı da yine PPF işlemi uyguladık siteyin. Ama tamponun ön tamponunda da arka tamponunda da çizikler olduğundan dolayı önce araç tamponu boyamaya gitti. Boyama akabinde bir hafta 10 gün sonra iyice boya kemikleştikten sonra PPF'ini yapacağız tamponda. Tamponun bu araç eğer direkt baydan aldığı gibi bize gelmiş olsaydı hiçbir şekilde tamponunda da o hasar olmayacaktı. Tamponu da gereksiz yere boyanmamış olacaktı. Ama Allah'tan şöyle bir durum var. Plastik parça olduğu için ön arka tampon herhangi bir şekilde değer kaybı oluşturmuyor.
Dışarıda
O yüzden biz bunun tamponunu boyayacağız. Kuruduktan sonra da PPF işlemine devam edeceğiz.
Hocam şey yapabiliyorum.
Bunun dışında her yer PPF oldu.
şey öğrenebilirim. Yani böyle geldik tabii konudan konuya atlıyoruz. Mesela bir cam parçası cama geldiğinde eskiden şöyle söylerdi. Camı kesin işte gitmesin etmesin diye.
Ha, yürümesin.
Şimdi ziyadesiyle kamyonlar olsun, haş veya hafriyat makineleri olsun taş sıçratırız veya çakıla lastik tak sıçrıyor. Nasıl diyoruz bu PPF yapıldığında bir taş geldiğinde önlemini alıyor. Cam içinde mesela bu taşlar geldiğinde önlem alınacak böyle bir kaplamanız mevcut mu veya böyle bir materyaliniz var mı? Materyal olarak.
Çayımızı içelim.
Ah, elinize
Oo.
Çayımı
sağlık.
Abla teşekkürler. Bu arada ablanın yemeğinden yedin mi?
Ben bir şey söyleyeyim mi? Bak bir önceki konuşmamı hatırlıyorum dün gibi.
şöyle böyle.
Çok teşekkür ederim.
Dedim ya mekan olarak sadece araba mekanı değil. Hani burada ağırlanma anlamında da işte envai çeşit önünüze geliyor. Hanımefendinin yemeği de eli de çok lezzetli. Burası hem karnınıza hem arabanıza hitap ediyor.
Hocam bir de sadece yemek de değil. Fındık, fıstık, meyve, her şey. Envai çeşit.
Elinize sağlık, sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Şimdi hocam gelelim sizin sorduğunuz soruya. Bu ürün çıktı. Yoktu öncesinde. Ben de zaten sizin sormanıza şaşırdım. Geçen hafta bir müşteri bunu talep etti. Ben de distribütöre sorduğumda evet yeni çıktı dedi. Böyle bir ürün var. LLumar'ın yine cam PPF'i gelen taş vuruklarına karşı direnç sağlıyor. Çünkü onun zaten başta olmaması ilginç. Yani her yeri koruyorsun da camı koruyacak bir şey yok mu? Var artık. Bunu da buradan duyurusunu yapalım.
Yani bir PPF'i yaptırıyoruz, bir de bu korumalı LLumar cam filmi yaptırıyoruz.
Gösterelim bunu.
Bir de üçüncüsünü söyleyeyim sana. Arabanın içine bindin. Mesela bende olduğu için söylüyorum. Kot pantolon giyiyoruz ya. Kotun şuralara çelik koyuyorlar. Mesela şunlardan koyuyorlar.
Evet, onlar koltukları yırtıyor.
Evet abi, benim arabamın derisini yırttı.
Derisini yırttı. Ne yapacağız?
Heh, Ne olacak şimdi?
Şimdi ona da güzel bir şey. Deri döşeme hizmetimizde başladı. Ancak bizim kendi atölyemiz olmadığı için bizim bir sevdiğimiz bu işleri yapan bir abimiz var. Onunla işbirliği içerisindeyiz. Ama komple restore işinde. Yani bunu da söyleyelim. Sadece ufak çaplı bir koltuk değil.
Ya biz müşteri için bu olayı Car Mekan'da yaptırabiliriz.
Car Mekan onu aynen yaptırıyor.
Ya bırakıyoruz arabayı, sen mesulsün.
Aynen ben mesulüm, her şeyinden ben sorumluyum. Biz onu yaptırıyoruz ancak sadece işte burası yırtıldıdan ziyade komple restorasyon yaparken yani tavandan tabana kadar bütün koltuk, dashboard'tur, sağdaki soldaki parçalar, altta ne kadar deri olabilecek parça varsa hepsi yapılıyor. Biz komple restorasyon yapıyoruz. Yani bölgesel yapmıyoruz, onu söyleyelim.
Arkadaşlar, ilk getirdiğim araba benim arabamdı. Biraz önce Fahri Bey'in söylediği işte bu minvaldeki içi, dışı, camı, pipi hepsini bana yapmışlar. Bununla ilgili de after olarak size konuşacağız.
<laughs> Evet. Hocamdan goller arka arkaya geliyor. Artık ağanın eli öpülmez.
Ama
Bence kapat artık.
Evet.
<laughs>
Şu an zarara gideceksin.
Çok zararlı çıkıyorsun. Bence kapatma artık programı.
Daha fazla bizim öleceğimiz yok artık hizmetimiz.
<laughs>
<laughs> Bunun haricinde hocam iki yeni hizmet daha var. Derin haricinde. Hatta üç yeni.
Bak emin misin hocam bunları söylemeye?
Evet.
Peki.
<laughs>
Dinle.
Hocam
Hocam bizim yararımıza. Size ne kadar ürün satarsak o kadar karlıyız.
sen arabayı ayırsa satmak mı?
<laughs>
Satmak mı? Satmak ne? Niye satıyorsun? Biz niye buradayız?
Biz
<laughs>
Otomatik bagaj.
otomatik bagaj. Evet, o çok büyük bir kolaylık.
İkincisi hocam.
İkincisi karbon direksiyon trim seti.
Aa, çok yakışır senin arabaya.
Bilmediğim bir konu. Onu
Hocam karbon direksiyon, karbondan böyle.
Üçüncüsü de vakum kapı. Bunların hepsini Emre abiyle tek tek bir önceki bölümde gösterdik.
Hocam vakum kapı senin arabaya şart hocam.
Tekrar takipçilerimiz dediğim gibi elektrik bagaj mı?
Yapıyor muyuz hocamın arabaya?
Hocam ben bir şey söyleyeceğim.
Evet, vakum kapı.
Bunun sonu yok.
Her dediği gibi bir de bazı arabaya gider, bazı arabaya gitmez.
Ya bu
Ben sadece hani arabamız bakımlı olsun, temiz olsun yeter.
Seninkine gider ama.
Zaten burada sağ olsun Fahri Bey araba için gereken neyse o özeni gösterdi. Yapılması gereken her şeyi yaptı. Hatta söylemesine bile gerek yok. Biz arabamızın son halini gördük. Bununla ilgili de çekimimizi seyredeceksiniz.
O zaman ne diyoruz? En iyi mekan.
Car mekan.
Car Mekan.
Hocam stil inanılmaz.
Estağfurullah yani dediğim gibi.
Hocam sarıyı sever misin sen?
Hocam her rengi severiz. Niye?
Bu ne renk? Bu sarı da değil.
Hocam bu sarı hardal, aşağıdaki farklı bir sarının tonu.
Bu beş.
Ama sarının, siyahın, kırmızının, lacivertin, mavinin.
Her türlü sarı var.
Ama en sevdiğim diye soracaksan mavi ve her ton.
Sarı marka.
Aa ben de. Ben tam bir mavi çılgınıyım.
Yani mavi ve her tonu.
Hocam beğendin mi arabanı? Direkt kitabın ortasından sor.
Şöyle söyleyeyim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu dediğim gibi arkadaşın arabasıydı. Benim arabamı Yaptıracağımı bazı şeylerini, işlemlerini Fahri Bey'le konuştuk. O da dedi ki ya dedi bana da lazım dedi. Ki bana da göstermişti. Özellikle yanlışım varsa da bir beni düzeltin. Tavan kısmındaki var olan sorunlar nedir o? Hani lekeler, kuş pislikleri paralelinde.
Şimdi ben ona da bir antiparantez lafınızı bölüyorum, kusura bakmayın. Kuş pisliği öyle bir şey ki ciddi anlamda asit içeriyor. O asit de zaman içerisinde boyaya nüfuz ederek boyaya yerleşiyor. Onun kalkması, tamamen kalkması imkansız. Biz ne yaptık? En azından onu yüzeysel olarak bir temizledik. Eski görüntüsüne göre daha güzel oldu ama tabii ki de asit boyayı yaktığı için de o lekeler kısmi olarak da olsa yine de kaldı.
Daha güzeli mi var canım?
Yani şöyle %70 oranında eskisine göre daha güzel olduğu kesin ama boya yandığı için de tamamen çıkmıyor.
Yani şey eski görüntüsünden şey yok. Bu aracın en büyük şeyi iç. İçinde çok sorun vardı.
Evet,
İç temizliğine baktım. Yani bak bir şey söyleyeyim mi? Kusursuz ya.
iç
Hocam
Gerçekten.
gerçekten çok şeydi, bayağı bir detaylı işlemimizi zaten böyle olması gerekiyor.
inanılmaz ya, tarih yazmışlar. Hocam içini şöyle görünce zaten yeni alınmış sıfır
Evet, yeni
Tabii tabii.
otomobil gibi.
tertemiz. Bu koltuklar hocam sökülüyor. Ondan sonra özel makinesi var, vakum makinesi. Vakumla onun özel şampuanlarıyla yıkanıyor. İçinde ne kadar kir varsa derinlemesine.
Nerede yıkıyorsun hocam?
Burada.
Senin iç dış temizliğe ihtiyacın varsa sana pasta cila da çektiririz burada.
<laughs>
Sen iste yeter yani.
Hocam benim bence bu kırışıklıklarla pasta cila kurtarmaz. Benim direkt estetik ve rekonstrüktif cerrahi.
Yani üstü büyük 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 bir ölçüde. Yani ben ilk getirdiğimde, arkadaş da getirdiğinde gördüğüm hiçbir lekeye veya hani o göze batan olayı şu anda rastlamıyorum. Ama daha ziyadesiyle iç temizlik inanılmaz.
Hocam
İnanılmaz. Çünkü bunun ilk haliyle, değil mi? İlk hali yani.
Hocam zaten ilk getirdiğinizde ben baktım, dedim inşallah bu lekelerin hepsi çıkar dedim ama çıkarttık yani.
senin septik bir tarafın var. Yani septik demek bizim televizyonculuk dilinde şüpheci demektir. Olayları böyle derinlemesine irdeliyorsun. Bu da benim sende gördüğüm en güzel yönlerden biri.
Detaycı. Hocamız çok detaycı.
Detaycısın.
Hatta
Hatta Fahri ile ilk tanıştığında Fahri'nin seceresini çıkarttın. Evet. Şimdi diyorum ki acaba burayı geldin, tanıdın, gördün, PPF'i öğrendin, stack'i öğrendin. Ne diyorsun bu işe?
Bak bir şey söyleyeceğim. PPF, stack bu araba üzerinde yapılan işlemlerle birlikte asıl hani benim getirdiğim araba üzerinde konuştuğumuzda o PPF olsun, stack olsun. Şimdi ilk geldim beklerken arkadaşlar burada işlem yaparken beni misafir odasına aldı, ağırladılar. Meyvesi, kuru yemiş, kahvesi sağ olsunlar. Orada PPF yapılmış bir arabaya bir alet diyorlar. Arkadaşa sordum ya dedim bu ne dedim. Dedi ki arabanın üzerinde işte PPF varsa dedi herhangi bir çizilme etmede hani güneş ışığı da bunu sağlayabiliyormuş. O aletle de o sıcaklıkla çizikleri ortadan yok eden bir sistem. Çok ilginç.
Oo.
Şimdi benim arabaya geçince bazı şeyler soracağım. Bu konularda hem eksik kalan
burada arka plana gösterelim seyircilerimiz, izleyemeyenler varsa ki zannetmiyorum ama yine de buraya bir koyalım. Nasıl ısıl işlemlerle o çizikler kendini yenileme özelliği var.
o
Onu koymayı unutmayalım.
dolayısıyla buradaki bu arabadaki en büyük yani bir ihtiyaç gerçekten iç temizlik.
Ve ben sana söyleyeyim, hani sıfır hata, böyle gerçekten senin biraz önce söylediğin gibi açıyorsun sanki, bak şöyle söyleyeyim,
Kokusu da değişmiş mi hocam? O koku temiz sıfır
Sıfır araba gibi duruyor.
İlk alırsın ya galeriden böyle, o izlenim var her şeyiyle böyle ki koku da zaten buraya kadar geliyor.
araba kokusu.
O temizlenmiş bu temiz haliyle, bu kokusuyla yani çok güzel bir işçilik olmuş.
Temiz koku. Sağ olun.
Emeğinize sağlık.
Rica ederiz. İnşallah.
Konumuz bu kar mekanda yapılan işlemler ve bunların sonuçları, yani gözle görülür bir şekilde net kendini ifade ediyor.
10 üzerinden not versin hocam. 10 üzerinden not verirseniz hocam.
Hocam ben hiçbir zaman not vermiyorum.
Aa,
Tabii hakemleri de soruyorlar maç yönetimini, not vermiyorum. O yüzden, çünkü yapılan işlemlere baktığımda hani not vermemenin gerektiğine inanıyorum.
huzurlusun ama. Yani bu arabayı mesela verdin, aldın, huzurlu, aa güzel yapmışlar deniyor.
Zaten huzurlu ve mutlu olmasam arabayı almam. Çok net.
Bırakırsın değil mi?
Bırakırım.
Bir de zaten ilk aracınızda memnun olmasanız Tucson'da bunu da getirmemiş olurdunuz diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Fahri, memnun olmayan var mı? Hep memnuniyetlerden bahsediyoruz da.
Ya bizde şöyle söyleyeyim, %97-98 gibi diyelim, yani ben de oran verecek olursak ona yakın bir oranda memnuniyet sağlıyoruz çok şükür. Olmayan tabii ki de tek tük %1-2 var mı? Oluyor. Ama onlar da
Ya şimdi ben yok bence zannetmiyorum. O artık ha işte
nokta kalır, memnun olmadım der. Her şey mükemmel olur, %99 süper, burada bir nokta kalır. Der ki ben beğenmedim.
benim de bu kadar detaycı bir insandan bahsedip memnun oluyorsa ben bile memnun.
O da kompulsif ne diyorlar ona? Psikolojik problemler.
Ben bu kadar detaycı.
Hocamız ne kadar detaycı olduğunu ben şöyle anlatayım. Buraya bizim lensle, projeksiyonla buraya bir yansıdığımız bir logomuz var. Logoda maalesef lenste tozlanma olmuş. Ben de çok detaycı olmama rağmen bunu siz söyleyince ya dedim ya nasıl bunu görmedim diye kendime kızdım. Hocamız bu detaya kadar hakim oldu. Dedi ki ya bak burada bir lekeler var. Bu sanki aracın üzerindeymiş gibi gözüküyor. Buna bir çözüm bulmak lazım. Hemen çekim sonrasında o lens temizliyoruz. Bir daha o şekilde olmayacak inşallah.
Biz arabanın ilk haliyle son halini karşılaştırıp var olan işçiliği ve verilen emeği burada konuşurken Sayın Tile dün Kıbrıs'tan geldi. Oradaki işte maçlar, hakemlik, haşin neşir hep oraya dem vurmaya çalışıyor. Hala Kıbrıs'ta kalmış kendisi.
<laughs>
Arabadayız, arabada. <laughs>
Ya konsept işte siz hakem olduğunuz için eski FIFA tokatlı hakem. Oradan nasıl bunu bağdaştırırsınız ya bazen bağdaşı bazen.
Yok. Ben mesela bu iş başka, o iş başka.
Evet.
Hani bağdaştırma konusunda ama o artık hani mesleki deformasyon var ya, çevre kontrolü, detay. Şimdi ister istemez Emre Tilev ismi, yılların ismi. O da yaptığı
İki efsane isim arasındayım. Gerçekten çok mutlu hissediyorum kendimi.
iş itibariyle herhangi bir sosyal veya işte bu gibi konularla o mesleki deformasyonunu yaşamasından dolayı bağdaştırıyor.
Evet.
Bizlerde de oluyor bu canım ister istemez.
Evet.
Cam filmi yapıldı mı?
Buna cam filmi yapılmadı. Buna yapılan tek şey detaylı iç temizlik. Detaylı iç temizliğin dışında tavandaki kuş lekelerini pasta yardımıyla
Ne kadar sürüyor bir arabanın detaylı iç temizliği Fahri?
yaklaşık bir gün, bir tam gün sürüyor. Kurumasıyla falan ertesi güne sarkıyor. İşte 1,5 gün diyebiliriz. Yani ciddi anlamda bir emek veriliyor. Çünkü o vakum olayı öncesinde çıkarması, Geri yerine koyması falan, kuruması bir süreç bir, bir buçuk gün gibi kurumasıyla birlikte detaylı iç temizlik zamanımızı alıyor. Bu araçta herhangi bir pasta cila işlemi yapılmadı.
Bak şu iç temizlik, işte bu tavan, minimum farklı şeyler.
Buraya evet.
Hani arabana satacaksın. Hani tabii buna hesap kitap işi de var doğal olarak. Ama arabana değer katmak için bu yapılan işlemler gerçekten gerekli.
Şimdi genelde galerici arkadaşlar şöyle yapıyor. Aracı satmadan önce bir iç dış temizliğini yaptırıyorlar ki müşteri gördüğünde şimdi koltuğu sizin getirdiğiniz gibi müşterinin görmesi var. Bir de bu şekilde görmesi var.
Tabii.
Aynı şekilde şu an mesela pasta cila işlemi yapmadık buna. Şu an çizikleri zaten görüyorsunuzdur, matlığı. Bir de bu aracın diğer aracınızda Tucson'da yaptığımız gibi parlatma işlemi var. Müşteri de gördüğünde aa pırıl pırıl diyor. İçiyle dışıyla daha güzel olur.
Tabii önemli.
O yüzden galericiler genelde bu iç dış temizliği satmadan önce yaparlar.
Önemli.
Pazarlama stratejileri önemli.
Kesinlikle.
Geçelim.
Evet.
Peki o zaman buradan biz noktayı koyalım. Efendim bir arabayı daha estetik cerrahinin elleriyle temizliğe kavuşturduk. Temizlik imandan gelir biliyorsun hocam. O yüzden de önemlidir. Güzel oldu bence.
Hocamız da beğendiyse ne mutlu bize. İnşallah her zaman diğer araç işlemlerinde de bekleriz.
Ben ilk aracımda zaten gerekli teşhis ve tespiti yaptım. Onda da dediğim gibi CAR MEKAN, bu araçta da CAR MEKAN.
O zaman en iyi mekan.
CAR MEKAN. Görüşmek üzere.